Bugün Granny oynayacağız. Granny oynayacağız. Çoğunuz biliyorsunuzdur. Neyse, oyunumuza başlayalım. Hemen girdik. Oynuyoruz. Şuraya tıklayalım. Bakalım nasıl bir video olacak. Ve giriyoruz. Girdik. Birinci gün. Işıkları açalım ya hepsini. Tamam. Geldik. Şimdi şöyle koşacağız. Evet, hemen yatağın altına girelim. Orada arkadaşlar. Şurada. Hemen kaçacağım. Şöyle bir şey yapacağım, dur. Kapatacağım. Yeniden kapıyı açmaya çalışacağım. Şimdi kaçıyorum. Kaç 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 kaç. Evet, buraya geldik. Şimdi bebeği alacağız. Oyuncak bebeği. Da almayalım, dur. Şunu alalım. Şimdi aşağı inelim. Koş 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 koş. Buradan boş ver ya. Şuraya gidelim. Şuradan aşağı geçelim. Şimdi gelsin. Geliyor mu? Nerede bizim Granny? Evet, bekliyoruz, daha geliyor. Geldi.
Hadi git. Hiç kimse yok. Git git. Hiç kimse yok zaten. Gitsin de. Bunu gidelim silahın yerine yerleştirelim. Silahla Granny'yi vurup kaçacağız. Arabayla. Gitti. Evet, hemen buraya saklandık. Granny gelecek. Geliyor. Geliyor mu yoksa? Gelmedi hala. Galiba gel gelmeyecek ama. Çıkayım mı sizce? Ha bak ses geldi. Çıkayım arkadaşlar. Çıkıyorum ben. Şimdi ben buraya geldim. Dur. Ses geldi. Çıkayım. Allahu Ekber. Saklan saklan saklan, ses çıkardık. Saklandık. Hala gelmiyor arkadaşlar. Çıkıyorum. Çıktım. Yes. Çıkalım yukarı. Neyse arkadaşlar, videomuzu bitirelim. Videomuzu şurada bitirelim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay. Like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.